Güzel bir araç için bir araya geldik. Aracımız Peugeot 301.
Gerçekten şaşırdım yani. Hiç beklemiyordum. Açalım şöyle, kumandadan açtık. Bu arada bir Haydar'ımız mevcutmuş bagajda. Arabayı öldürüyor gibi duruyorum da ben normalde arabayı öldürmem. Karataş öldürür. Ama
Samet de kendisi eski galerici herhalde, böyle bir öldürme meraklısı. Aracımıza demediği kalmadı. Aracımızın güneşliklerine bir bakalım. Pek de bakmaya gerek yok. Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün güzel bir araç için bir araya geldik. Aracımız Peugeot 301 2018 model. Evet, aracımız 1.6 BlueHDi 100 beygir gücüne sahip. Bunun yanında 254 Nm'de torka sahip. 0-100 verisine baktığımızda 10.8 saniye olarak gösteriliyor. Araca göre güzel bir değer diyebiliriz yani. Çok da bir şey beklememek lazım. Aracımız eski nesillerden farklı olarak 92 yerine 100 beygir. Bunun bir alt düz 1.6 HDI'larında 92 beygir olarak satışa sunuluyor.
1.6 BlueHDi motoru ve aktif paket arkadaşlar. Orta paket diye geçiyor yani. En full değil, en düşüğü değil. Hemen aracımızın bir anahtarıyla başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi Peugeot aslanı var burada. Kilit açma, kilit kapama ve bagaj tuşları yer alıyor. Sustalı bir anahtara sahip. Arkadaşlar hava gerçekten çok rüzgarlı. Rüzgarlığımızı taktık mikrofonu ama seste cızırtamalar falan olduğunda kusura bakmayın yani. Hemen aracımızın ön yüzüyle bir devam edelim. Aracımızda gündüz ledleri bulunuyor arkadaşlar. Altında sis farı, normal farlar bulunuyor yani. Öyle mercekli farlar değil, normal far. Peugeot'una geldiğimizde burada bir krom kaplama var. Peugeot'un aslanı panjur Krom kaplama değil. Krom kaplama olsaydı daha iyi olabilirdi. Arkadaşlar Peugeot'un yeni kasalarında iki paket olarak çıkıyor. Aktif paket ve allure diye okuyacağım ben. Öyle en dolusu yani allure. Arkadaşlar dolu paketlerinde burada krom detaylar yine kesik kesik oluyor. Bu bir düşü olduğundan bunda krom detaylar yok panjurda. Çekme halatımız mevcut. Gündüz ledlerini söylemiştik. Hemen bir çelik jant testimize devam edelim. Şöyle bakıyoruz. Çelik jant yok. Bildiğiniz kapak var. Karataş. Oğlum çelik jantsız araba getirmişsin. 2018 model araba ama çelik jantı yok.
Aga affet, bu seferlik böyle oldu. Bir daha olmaz.
Bir eksi puan kırdım buradan. Çelik jant yok.
Model neydi? 2018.
2018 model arabada çelik jant olması lazım yani.
Yok kardeşim.
Arkadaşlar çelik jant testimizden sonra sinyalimiz burada bulunuyor. Ben her videoda söylüyorum. Sinyal şurada olsa benim için daha iyi. Ben daha çok seviyorum şurada yan aynalarda olduğumu. Yan aynalarımız ve kapı kollarımız beyaz, gövde rengi, sade bir görünüm. Arkadaşlar hemen arka farların çamurluğa doğru uzanan kısmında Peugeot yazısı var. Bu gayet güzel olmuş. Arkadaşlar arka farları incelediğimizde ise farlarda şöyle bir aslan pençesi gibi bir durum yer alıyor. O da zaten Peugeot'un ambleminden geliyor. Peugeot farlarını genellikle böyle yapıyor. Burada Peugeot yazımız mevcut. Amblemiyle beraber 301 yazısı. Park sensörleri mevcut arkadaşlar. Arka park sensörlerimiz. Çelik jant olmayan arabada park sensörü var. Şaşırdım gerçekten. Bagajıyla devam edelim. Bagajını şöyle açalım. Arkadaşlar B segmenti araca göre çok geniş bir bagaj hacmine sahip. 640 litre bagaj hacmi var. Gerçekten şaşırdım yani. Hiç beklemiyordum. Açalım şöyle, kumandadan açtık. Bagajımızda eşyalarımız var ama gayet geniş. Bu arada bir Haydar'ımız mevcutmuş bagajda.
Gülümse çekiyorum.
Gülümse çekiyorum Haydar Bey. Arkadaşlar bagajın bu iç kısmında bir kaplama gibi bir malzeme yok. Şuralarda da yok. Buradaki malzeme bagajın üst kısmında da olsaydı daha iyi olabilirdi. Bildiğin boş teneke gibi bir ses çıkartıyor yani. Pek bir anlamış değilim. Fazla özellik bakımından mevcut değil araçta. 2018 model olmasına rağmen Peugeot bazı özelliklerden çalmış yani. Bunu da söylemek lazım.
Evet, Peugeot sizlerin de bildiği gibi 301 olarak 2012 yılında ülkemizde yerini aldı. Daha sonralarında makyajlanarak gördüğünüz görünüme kavuştu. Peugeot ilk yıllarında 3 farklı paketle ülkemizde satıştaydı. Access, işte Active ve en dolusu Allure paketi. Allure pakette daha dolu çelik jant, dijital klima gibi özellikler mevcut. Onun yanında söyleyeceklerimize gelecek olursak 1.6 dizel versiyonuyla ülkemizde daha çok yer aldı. Bunun yanında Peugeot 1.6 motoru 2018 yılına gelindiğinde 1.6 Blue HDI adıyla satışa sunuldu. Bu motorla daha çevre dostu bir motor, daha güzel bir motora geçmiş olduk. 2019 yılına girdiğimizde ise Peugeot 1.6 motor hacmini 1.5'e düşürerek 1.5 Blue HDI adıyla satışa sunmaya başladı. Peugeot'un bu yeni neslinde genel olarak iki farklı paket seçeneği yer alıyor. Aktif ve allur paket olarak. Aracın liste fiyatını söyleyecek olursak aracın şu anki sıfır liste fiyatı 142.900 aktif paketin, 144.000 ya da 146.900 de allur paket donanım seviyesinde satış fiyatı. Genel olarak baktığımızda evet, şu anki 301 boş bir araba diyebiliriz. Yani özellik açısından olsun, donanım doluluk seviyesinden olsun pek bir şeyi yok aracımızın. Bunun nedeni de genel olarak şirketlere üretilmiş, filolara üretilmiş bir araç. Buna göre bakacak olursak da burada fiyat performans ilişkisine biraz bakalım. Aracımızın şu anki ortalama fiyatları 80, 85, 90, 100, 105 o şekilde ikinci ellerine yazıyorlar. Aracımız şu an 2018 bir araç, hatasız boyasız bir araç. Şu an bunun fiyatı da 95.000 civarında. Bu şekilde bir fiyatlandırılması mevcut. Yani çok aman aman bir şey beklemeye gerek yok. Ama motor yürüyen konusunda sizi üzmez. Yakıtı azdır. Şirketlerin vazgeçilmezidir.
Arkadaşlar arkada bir baş diz mesafesini bir ölçelim aracımızın. Şöyle kapımızı da bir açtık. Kapı gerçekten bomboş. Bildiğiniz sert plastikten oluşmuş. Boş yani, bir düğmesi bile yok yani. Cam açıp cam indirme düğmesi bile yok. Eşya gözü dahi yok. Ben şaşırdım. Ha bir de Allah razı olsun şurada bir kaplama var. Ne amaçladı bu kaplayarak, diğerlerini kaplamayarak anlamadım. Ya arkadaşlar arabayı öldürüyor gibi duruyorum da ben normalde arabayı öldürmem, Karataş öldürür. Ama gerçekten yani bir eşya gözü yok. Ufacık bir eşya gözü olsun. Cam açma, kapama düğmesi olsun. Hoparlör olsun, hoparlör dahi yok. Yani öldürmek istemediğim arabayı da öldürttürdünüz bana zorla. Arkadaşlar arkada baş diz mesafesini ölçecek olursak baş mesafesi gerçekten bir karış falan kalıyor. Rahat yani, diz mesafesi de 1.80 boyuna göre ayarlı ön taraf. Yani gayet önde de bir karış falan kalabiliyor. Gayet rahat. Ama arkadaşlar aracımızın arkasında iki kafalık var. Yani 3, hatta kafalık bile yok <laughs> Karataş. Kafalık bile yok yani, bu ne bu Karataş ya?
Koltuğa sabitlenmiş.
Sadece koltuğa sabitlenmiş bir çıkıntı yani, bir bak benim
Bir çıkıntı. Coğrafi şekil. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir şeyi daha eleştirmek istiyorum. Ya gerçekten kusura bakmayın, çok öldürüyor gibi duruyorum ama burada bir arkada tavan ışığı da yok yani. Arkada olan tutamaçlar gayet iyi. Ben tutamaç kısmını çok seviyorum çünkü yolculuklarda sağlam alıyorsun kendini. Arkadaşlar 4 cam otomatik aracımızda 4 cam otomatiğin arka camlarının otomatik kısmında düğmelerini buraya bırakmış. Yani tam rahat edemiyor insan cam açarken. Bu lütfen Peugeot'a buradan sesleniyorum. Bu cam düğmelerini bir kapıya koyun lütfen ya. Ben buradan kapıdan açarsın, kapatırsın. Ama buraya eğilip yani olmuyor yani. Rahat pozisyonda olmuyorsunuz. Sadece ön ceplerin arka koltuklarında iki tane cep mevcut. Buraya da eşyalarımızı koyabiliriz. Kapılarda hiçbir göz möz, eşya gözü, saklama gözü mevcut değil. Burada kol dayaması yok.
Evet, Samet de kendisi eski galerici herhalde, böyle bir öldürme meraklısı. Aracımıza demediği kalmadı. Ama bu araç güzel bir araç. Aracın çekişi gidişi güzel. Motor yürüyeni güzel. Size oldukça tatmin eder. Ona göre de şey var, parası var kardeşim. Alırsan al, almazsan boş yapma. Gel içine bakalım.
100 milyar kardeşim, nasıl boş yapma?
Kardeşim 2018 model araba alıyorsun, o da olsun yani. Gel. Samet az önce arka kapılardan bahsetti. Arka kapıların önlerden hiçbir farkı yok. Burada haklı, boş bir plastikten ibaret. Allah razı olsun ki şuraya bir kumaş, bir döşeme bir şey koymuş. Onda zaten yumuşaklık açısından bir şey yok. Sadece bez bir parça. Önlere ekstra olarak şuraya bir göz konumlandırılmış. Peugeot'a teşekkür ediyorum. Düşünmüş sağ olsun. Evet, Peugeot'un kendi açıklamalarından edindiğimiz bilgilere göre kapılarda da çift lastikli fitiller kullanılıyor. Evet, bu şekilde içeri ses alma konusunda da daha iyi bir izolasyon sağlamış oluyor. Evet, aracımızın hemen şurada sol kısmında düğmeler yer alıyor. Burada farımızın yükseklik ayarı, bagajı buradan da açabiliyoruz. Elektrikli aynanın konumlandırılması da bu şekilde. Peugeot kapıya bir tuş koymama konusunda oldukça ısrarlı. Beklemediğim bir diğer özellik de aracımızda hız sabitleyici mevcut. Peugeot'a buradan teşekkür ediyorum bu hizmeti de bizlere sunduğu için. Direksiyonumuza baktığımızda da yine direksiyona da herhangi bir düğme tuş koymamak konusunda ısrarlı. Aracımız normal siyah plastik bir direksiyona sahip. Şu şekilde desenlerle deri direksiyon havası vermeye çalışmış ama maalesef deri bir direksiyon değil.
Direksiyon üzerinde de herhangi bir tuş konumlandırılmamış. Klasik korna çalabiliyorsunuz. Başka da bir işe yaramıyor. Aracımızın bir de şu sağ tarafında bir kol yer alıyor. Buradan da radyo ile ilgili ayarlamalar mevcut. Evet, ön kısma baktığımızda da hava girişleri, menfezleri oldukça güzel bir tasarıma sahip. Altında multimedya ayarlarımız, sol tarafta aracımızın merkezi kilidi, sağ tarafında da dörtlü flaşörlerimiz yer alıyor. Aracımızda Bluetooth özelliği mevcut. Bu konuda da teşekkür ediyoruz. Şuraya baktığımızda farklı bir tonda güzel bir detay katılmış. Onun üstünde de piyano black siyah bir detay var. Bu da yerinde olmuş. Evet, aracımızın bir de yol bilgisayarına bakalım. Yol bilgisayarı gördüğünüz gibi bu kısımda yer alıyor. Gördüğünüz koldan değiştirerek yol bilgisayarı ile ilgili bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Aracımızın ortalama yakıt tüketimi de şu an 5.4 litre gösteriyor. Bu 5.4 litre aracımızın ortalaması. Fabrika verilerini ele aldığımızda ise 4.6 litre şehir içinde, 3.4 litre de şehir dışında bir tüketime sahip. Evet, klima ayarlarımız da manuel bir şekilde hemen radyo kısmının altında yer alıyor. Onun altına baktığımızda 4 cam otomatiğimiz de bu kısımda. Yani orta konsola yerleştirilmiş. Kullanım açısından çok rahat mı? Çok da değil. Kapıda olsa böyle hemen elinizin altında daha da hoş olacak ama değil. Hemen ortasına bir bardak kısmı konumlandırılmış. Vitesimiz de klasik 5 ileri bir vites. Vites topuzu da klasik Peugeot topuzu, eskilerden beri aynıdır. Allur paketlerde daha şekilli bir vites topuzu yer alıyor. Aracımızda bir adet AUX yazıyor ama altında bir USB girişi mevcut. Onun yanında çakmak girişi, arka kısmına baktığımızda da 2 adet bardaklık girişi yer alıyor.
Nasıl AUX yazıyordu, USB var ya?
Yani öyle bir şey olmuş. Aracımızın güneşliklerine bir bakalım. Pek de bakmaya gerek yok. <laughs> Normal. Yolcu kısmına baktığımızda bir adet ayna yer alıyor.
Bende var.
Evet, aracımızda Bluetooth var. Bu yüzden ne yapılmış? Hemen buraya bir mikrofon yerleştirilmiş. Peugeot güzel işler yapıyor. Teşekkür ediyoruz.
Oğlum bileydik mikrofon almazdık. Buradan konuşurduk.
Aracımızın ağırlığı da oldukça hafif, 1090 kilo olarak teknik bilgiler kısmında yer alırken ruhsatımızda da 1180 civarı bir bilgi yer alıyor. Bunlara bakacak olursak hafif bir araç. Niye hafif bir araç? Peugeot nereden nasıl azaltsam diye düşünürken bunları da azaltmış. Aracımızın kaputunu da açıp motorunu bir görelim hemen. Aracımızda klasik olarak kaput açma kolu burada değil de genelde araçlarda burada olur. Peugeot'umuz şu şekilde konumlandırılmış. Bunu da belirtelim. Aracımızın motor kısmında da herhangi bir koruma, yalıtım açısından bir kumaş, bir şey, bez kullanılmamış. Aslında takmak için şöyle yerler mevcut ama Peugeot koymamış.
Oğlum buralar yamulur lan.
Aracımızın motoruna baktığımızda da şöyle bir motoru var. Herhangi bir kapakla üstü örtülü bir HDI yazısı falan konumlandırılmamış.
Motor da bayağı temizmiş he.
Kardeşim arabamız daha sıfır. Hatasız boyasız 35 binde tertemiz araba, daha ne olsun.
Evet arkadaşlar, motor yürüyenine bakıyoruz. Karataş yola çıkabilirse tabii ki de.
Tabii ki de çıkıyoruz hemen.
Trafikte bayağı var. Bu arada arkadaşlar araç 3000 devire geldiğinde ben motorun sesi içeri alıyor yani. Rahatsız edici bir ses alıyor. Arkadaşlar şu an bir rampa çıkıyoruz. Oğlum ne bağırıyor bu araba ya?
Kardeşim gazlarsan bağırır. Peugeot'u tamam, aracımız özellik açısından boş bir araç olabilir. Güzel bir özellikleri olmayabilir. Ama ve lakin aracımızın hem yakıt tüketimine bakacak olursak hem aracımızın performansına bakacak olursak gayet memnun edici bir motora sahip.
Evet arkadaşlar, İnegöl caddelerinde aracımızı test ediyoruz her zamanki gibi.
Evet.
Kilometreleri gösterecek olursak da şöyle bir görünüme sahip. Kilometre, motor devir saati. Turuncu bir görünüm.
Şu an 2000 devir bandındayken aracımızın içeri aldığı ses sizlerin de hissettiği kadarıyla bu şekilde. Şimdi bir de 3000 devre geldiğimde aracın sesi ne hale gelecek bir de ona bakalım.
Bu nedir ya?
Şu anda 3000 devir bandındayım.
Bu nedir ya arkadaş? Kafam şişti ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar bizden. Aracımızı tanıtmaya çalıştık.
Elimizden geleni söyledik. Aracımızı tavsiye ettik sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar bu arada aracı. Çünkü güvenlik açısından biraz eksikleri var. Ve bazı donanım açısından da biraz eksikleri var. Geliştirirse ben tavsiye ederim.
Her şey parasına göre lütfen.
Ama gidişi bakımından iyi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye Ingo.